Sivil toplum kuruluşlu temsilcileri, özgür basın emekçileri, emniyet güçleri, sizleri Eğitim İş Sendikası adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Burada üniversitemizi konuşacağız, bilim yuvalarımızı konuşacağız, bilim yuvalarımızın karanlığa teslim edilişini konuşacağız. Şimdi sendikamız Eğitim İş'in basın açıklamasını sizlere okuyacağım. Bugün üniversitelerimiz tarihinin en ağır kuşatması altında yüksek öğretimin, akademik özgürlüğün, bilimsel liyakatın, düşünce özgürlüğün ve gençliğin geleceği gasp ediliyor. Ve biz Eğitim İş olarak diyoruz ki bu karanlığa teslim olmayacağız. Üniversitelerimiz bilim değil, rant üreten kurumlara dönüştürülüyor. Akademik liyakat yerine yandaşlık, özgür düşünce yerine itaat dağıtılıyor. Üniversiteler apartman dairelerine sıkıştırılmış, akademik kadrolar bilimsel başarıya değil, siyasal yakınlığa göre belirleniyor. Gençlerimiz nitelikli eğitim hakkından, akademisyenlerimiz özgür bilim üretme ortamından mahrum bırakılıyor. Rakamlar yalan söylemez. Üniversiteler alarm veriyor. 2024-2025 verilerine göre 129 devlet, 79'u vakıf olmak üzere 208 üniversitede 185 bini aşkın akademik personel ve 6.8 milyon öğrenci bulunuyor. Ancak ne yazık ki bu dev sistem artık eğitim ve bilim üretme işlevini yitirmiştir. Bilimsel yayın yapmamış isimler rektör olarak atanırken ilerici akademisyenler soruşturma, baskı ve sürgünlerle susturulmak istenmektedir. Vakfı dahi olmayan vakıf üniversiteleri, bir kampüsü dahi olmayan apartman üniversiteleri adeta birer ticarethane mantığıyla işletilmekte ve diploma pazarlayan kurumlar haline gelmiştir. Reklam bütçeleri Ar-Ge harcamalarını geçen bu kurumlar akademik ciddiyetleri zedelemektedir. Eğitimin hızla ticarileştirilip paralı hale getirilmesiyle milyonlarca gencimiz eğitimden kopmuş, güvencesiz çalışma koşullarıyla emek sömürüsüne maruz bırakılmıştır. 2015-2023 yılları arasında 2 milyondan fazla genç üniversite eğitimini ekonomik nedenlerle yarıda bırakmıştır. Mezun olan gençler ise mezuniyet sonrası işsiz ve düşük ücret karşılığı karşı karşıya kalmaktadır.
YÖK bilimin önünde 44 yıllık bir engel. 12 Eylül darbesinin ürünü olan YÖK bugüne kadar sayısız akademisyeni susturdu. Üniversitelerin ruhunu bozdu. Avrupa Üniversiteler Birliği'nin 2024 raporuna göre Türkiye akademik özerklik açısından 35 ülke arasından 35. sırada. Bu utanç verici tablo üniversitelerimizin nasıl tek adam rejiminin tahakkümüne sokulduğunun açıkça göstergesidir. Liyakat yerine yandaş zirvede. Rektör atamaları Cumhurbaşkanı'nın iki dudağı arasında. Anayasa Mahkemesi'nin rektör atamalarını iptal etmesine rağmen bu karar tanınmamış ve üstüne 56 üniversiteye anayasaya aykırı biçimde rektör atanmıştır. Bu sadece bir anayasa ihlali değil, üniversite özerkliğine açık bir saldırıdır. İktidar AYM kararlarını tanımadığı ve uygulamadığı gibi meclise yeni bir yasa teklifi sunarak Cumhurbaşkanı'na YÖK üyesi ve üniversite rektörü atama anlamında tam yetki getirilmesini hedeflemektedir. Akademik kadrolar bilimsel liyakata göre değil, siyasi sadakata göre şekilleniyor. Üniversitelerde yandaşlara yönelik kişiye özel kadroların açılması adeta normalleşmiştir. Üniversitelere yeterli akademisyen kadrosu da verilmiyor. Araştırma görevli sayısı 2022'de 52 binken 2022 yılında 39 bine düşmüştür. Bütçe var ama üniversitede yok. 2025 yılında devlet üniversitelerine ayrılan toplam bütçe 487 milyar TL. Aynı yıl Diyanet İşleri Başkanlığı'na ayrılan bütçe ise 130 milyar TL. Üniversitelerimizin birçok teknik donanım, kütüphane, laboratuvar, derslik, yurt ve kampüs açısından yetersiz. Bilimsel üretimin temel unsuru olan araştırma ve kongre katılım imkanları bütçe yetersizliği nedeniyle sekteye uğramıştır. Bu tablo ülkenin bilime değil, itaate yatırım yaptığını açıkça göstermektedir. Üniversitelere verilen eğitim niteliği düşüyor. 2016'da URAP sıralamasında ilk binde yer alan üniversite sayımız 18 iken bu sayı 2023 yılında 9'a düşmüştür. Türkiye bilimsel yayın kalitesi açısından birçok Orta Doğu ülkesinin bile gerisinde yer almaktadır. Üniversitelerimiz adeta liseden hallice iyi yapılara dönüşmüştür.
Akademik ve mali özelliği olmayan rektörler eliyle eşe dosta akademik ünvan dağıtılan yerler olmuştur. Bu politikalar birkaç yıl daha sürdürülürse Avrupa ülkeleri başta olmak üzere birçok ülke Türkiye üniversitelerinden mezun olanlara denklik belgesi vermeyecektir. Bunun küresel ekonomide karşılığı gençlerimizin ellerindeki diplomalarla yurt dışında çalışmamaları olacaktır. Üniversiteler liyakat yerine iktidara bağlılık esasına dayanarak atanan yöneticiler eliyle adeta siyasallaştırılmış, özgür düşüncenin ve bilimsel üretimin engellemeye çalışıldığı kurumlar haline getirilmiştir. Söyleşi, anma, eğlence gibi etkinlikler bile çağ dışı gerekçelerle yasaklanırken iktidarın sırtını sıvazladığı gerici yapılar üniversitelerde hakim hale getirilmiştir.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber
ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Dostlar, 6 yaşında bir çocuğun evlendirilmesini savunarak pedofili meşrulaştıran Nurettin Yıldız isimli sapkının üniversitelerde konuşturulması bu ülkenin eğitim sisteminin nasıl bir çöküş içinde olduğunu tescillenmesi olmuştur. Üniversitelerin anayasal demokratik hakları yok sayılıyor. Üniversitelerin demokratik yollarla haklarını arama girişimleri baskılarla, şiddetle bastırılıyor. Disiplin ve soruşturmalarda cezalandıran öğrenciler üniversiteden ve KYK yurtlarından uzaklaştırılıyor. Haksız yere tutuklanıyor ve eğitimin hakları ellerinden alınıyor. İktidar eliyle atılmış rektörlerin üniversite kampüslerine polisin girilmesine izin vermesi, öğrencilere şiddet uygulaması kabul edilebilir bir durum değildir. AKP iktidarı kendisine boyun eğmeyen, itaat etmeyen üniversite öğrencilerini adeta düşman olarak görmektedir. Bu ülkenin en başarılı öğrencilerinin haklarını aradıkları için tutuklamanın hiçbir meşru gerekçesi olamaz. Üniversitelerdeki idari personellerin sorunları çığ gibi artıyor. Üniversitelerdeki idari ve teknik personel görmezden gelmekte, ağır biçimde ayrımcı uygulamalara maruz kalmaktadır.
Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavının merkezi olarak her yıl açılmaması ve mülakat uygulamalarının haksızlara yol açmaktadır. Bu sınavlar her yıl en az iki kez yapılmalı ve atamalar bu sınav sonuçlarına göre gerçekleştirilmektedir. Ayrıca bu sınavlar sadece şef ve şube müdürlüğü gibi kadrolar değil, fakülte, enstitü, yüksekokul sekreteri ve daire başkanı gibi kadroları da kapsamalıdır. İdari personelin çalışma ortamları fizik olarak yetersizdir. Döner sermayeye payları adil bir şekilde dağıtılmamaktadır. Kamu personelinin önemli bir bölümü için yapılan ek gösterge değişiklikleri teknik hizmetler sınıfında çalışan mühendis, mimar ve şehir plancılarına yapılmamıştır. Bu ünvanlarda çalışanların ek göstergeleri 4800-6400 aralığında olmalıdır. Üniversitelerimiz kurtarılmalıdır. Ülkemizin bilimsel geleceği, aydınlık yarınlarımız için üniversitelerimizin özerk, demokratik ve özgür bir yapıya kavuşması elzemdir. 12 Eylül darbesinin mirası olan YÖK kaldırılmalı. Üniversiteler siyasi otoritelerden bağımsız, demokratik birer eğitim ve araştırma kurumu olarak yeniden yapılandırılmalıdır. Üniversitelerin yönetim mekanizmalarının demokratik ve katılımcı yapıya kavuşturulması gerekmektedir. Üniversiteler Cumhurbaşkanı tarafından atanan rektörler tarafından değil, üniversite bileşenlerinin ortak iradesiyle seçilen kurullar eliyle yönetilmelidir. Üniversitelerimizde sürdürülmekte olan özerkliği yok eden müdahaleci politikalar ve akademisyenler, öğrenciler ve idari personel üzerindeki baskılar derhal sonlandırılmalıdır. Akademik ve idari personelin maaş, çalışma koşulları, mesleki ve özlük hakları insanca yaşama ve çalışma koşullarını sağlayacak ve liyakatı esas alacak şekilde düzenlenmelidir. Üniversitelerin özgürlük ve özerklik mücadelesine olan desteğimizi kararlılıkla sürdürecek, hukuksuzca yapılan işlemleri yargıya taşıyacağız. Üniversitelerimizi kurtarmak için hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Sevgi ve saygılarımla. Katılımınızdan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum.